Arkadaşlar merhaba. 9. sınıf fizik dersimize soru çözümlerimizle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, birinci sorumuz. Numaralanmış tanımların karşı olan terimler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Uzay zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkileri inceleyen, gözlem ve deneye dayalı bir bilim dalıdır. Kim bu arkadaşlar? Fizik biliminin tanımıdır. Fizik biliminin tanımı yapılmış. İkincisi arkadaşlar, bilim insanlarının duyu organlarıyla doğrudan algılayamadığı mikro evrende gerçekleşen olaylar ve bu olaylara ait soru ve cevaplardan oluşan anlayış olarak adlandırılmıştır. Arkadaşlar bu da modern fiziğin tanımıdır. Modern fizikte bizim makro boyutta göremediğimiz, gözümüzle canlandıramadığımız olayları kim inceliyor? Modern fizik arkadaşlar inceliyor. İkinci öncülümüz modern fizik olacak. Sonuncusu ise makro evrene ait fizik bilgileri olarak adlandırılmıştır. Bu da arkadaşlar klasik fizikte işte yürüyebilmemiz, konuşabilmemiz, hareket edebilmemiz gibi kavramlar bizim gözümüzle görebileceğimiz makro evren dediğimiz evrendeki boyutlardır. Bunları da kim? Klasik fizik adı altında incelenmiş olacaktır arkadaşlar. Cevabımız Adana. Evet, sonraki sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki verilenlerden hangileri fiziğin uygulama alanına giren bir konu değildir diye sormuş. Şimdi yağmur yağdıktan sonra gökkuşağının oluşması fiziksel bir olaydır. Optik alt alanında inceliyoruz. Söylemiştik. Gezegenlerin hareketi, hareket konusu dediğimizde aklımıza mekanik kavramı gelecekti. Yine fiziksel bir olaydır. Ancak koronavirüsün insan sağlığına etkileri arkadaşlar fiziğin uygulama alanlarına giren bir konu değildir. Yani cevap burada tabii ki yalnız 3 olacak. Bu ikisi yanlış kabul edeceğiz. Fizik biliminin çalışma alanının çok geniş olması alt dallarının oluşmasını sağlamıştır. Fiziğin alt dalları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Fiziğin alt dalları birbirinden bağımsızdır demiş. Hayır arkadaşlar. Fiziğin alt dalları birbiriyle çalışma hali içerisindedirler. Birbiriyle bilgi paylaşımında bulunurlar. Birbirinden etkilenirler. O yüzden bu bilgi yanlış. Fiziğin alt dallarının çalışma alanlarında diğer dallara ait bilgiler bulunur ve bu dallar birbirinin sonuçlarından faydalanır. Evet, bu bilgi bizim için doğrudur. Fizik bilimin tarihsel süreçte gelişimi alt alanlarının sayısını arttırmıştır. Tabii ki zaman ilerledikçe arkadaşlar, işte az önce bahsettik, klasik fizikten modern fiziğe bir geçiş olmuştur. Bu alt alanlarıyla tamamen ilişkisi olmasa da zaman geçtikçe alt alanlarının sayısının artması söz konusudur diyoruz arkadaşlar.
Yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Mekanik, hareket, kuvvet ve denge ile ilgilidir. Mekaniğin kuvvet etkisinde dengede olan cisimler üzerinde çalışan bölümüne statik denilir demiş. Devam ediyoruz. Mekanik kuvvet etkisinde hareketli cisimler üzerinde çalışan bölümüne dinamik denir. Mekaniğin cisimlere uyguladığı kuvvet ve bu kuvvetin etkisine bakılmaksızın sadece cisimlerin hareketiyle ilgilenen bölümüne de kinematik adı verilir demiş. Arkadaşlar, statik dengede olan cisimler üzerinde çalışan bölümdür. Doğru. Yani durgun cisimlerin üzerinde çalışan bölümüne biz statik diyoruz. Mekanik kuvvet etkisinde hareketli cisimler üzerinde çalışan bölümlerine dinamik diyoruz. Kuvvet ve hareket ilişkisi varsa bunu mekaniğin dinamik alt dalı inceliyor arkadaşlar. Mekaniğin cisimlere uygulanan kuvvet ve bu kuvvetin etkisine bakılmaksızın sadece cisimlerin hareketiyle ilgilenen bölümüne de kinematik denir. Evet, bu bilgi bizim için doğrudur arkadaşlar. Kinematik bilgisi. Dördüncü soru. Pardon, beşinci soru. Fizik biliminin incelediği konular ile ilgili açıklamaların ait olduğu fiziğin alt alanları aşağıdakilerden hangisi verilmiştir? Fiziğin alt alanlarını biliyoruz. Bunları bize sormuş. Elektrik yüklerinin etkileşimleri, yüklerin hareketi ve sonuçları, mıknatıslar, maddelerin manyetik özellikleri, manyetik alanlar ve bu alanların etkileriyle ilgilenir. Kim bu arkadaşlar? Elektromanyetizma. Isı enerjisi, ısı enerjisi ile sıcaklık, öz kütle, basınç gibi sıcak nicelikler arasındaki ilişki inceler. Bu kim arkadaşlar? Termodinamik olacak. Ve ışık olayları, ışın maddeyle etkileşimini inceleyen de kimdir? Optiktir. Yani cevabımız Bursa gelmiş olacak. Kristal yapıdaki numaralandırılmış açıklamaların ait olduğu fiziğin alt dalları aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diye sormuş. Kristal yapıdaki 3 boyutta mükemmel simetriye sahip katı haldeki maddelerin mikroskopik ve makroskopik özelliklerini araştırır. Kimdi bu arkadaşlar? Katı hal fiziğiydi. Atomun yapısını, atomik boyutta gerçekleşen olayları, atomları ve moleküllerin birbiriyle olan etkileşimleri inceler. Nanoteknoloji uygulama alanlarına girer. Bu atom fiziğiyle ilgiliydi arkadaşlar. Atom çekirdeklerinin yapısını, dikkat edin, çekirdek kelimesi var ve bunun ne olduğunu ifade etmiştik. Çekirdekteki etkileşimleri ve çekirdek tepkimelerini inceleyen de nükleer fiziktir. Cevap Ceyhan, katı hal fiziği, atom fiziği ve nükleer fizik olacak. Bu parçada hakkında bilgi verilen fiziğin alt dalı aşağıdakilerden hangisidir? Atom altı parçacıklar ve bu parçacıklar arasındaki ilişkileri, güneş ve diğer yıldızların yapısını ve enerji kaynaklarını, dünya üzerinde bu enerjinin nasıl üretilebileceğini ve kullanılabileceğini inceleyen bilim dalıdır. Atom fiziği arkadaşlar neydi? Atom ve moleküller arasındaki atomun yapısını inceleyen fiziğin alt dalıydı. Nükleer fizik, Atom çekirdeğinin yapısını incelerdi. Katı hal fiziği arkadaşlar maddenin katı hallerinin kristal özelliklerini mikroskopik ve makroskopik boyutta incelediğini söylemiştik. Elektromanyetizma, elektrik ve manyetik alan hareketini inceleyen fiziğin alt dalıydı. Burada atom altı parçacıklar dediğimizde arkadaşlar kim aklımıza gelmesi gerekiyor? Yüksek enerji ve plazma fiziği aklımıza gelecek. Uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkileri inceleyen gözlem ve deneye dayalı bilim dalına fizik denir. Yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar fiziğin alt alanları ile ilgili. Fiziksel bir nicelik fiziğin birden fazla alt alanının ilgili alanına girebilir. Evet, doğru. Fizik bilimiyle elde edilen bilgiler diğer disiplinlerdeki birçok olayın açıklanmasına kaynaklık eder. Söylemiştik. Diğer disiplinlerle olan ilişkilerinden bahsetmiştik. İşte tıpta, biyolojide, kimyada bu durumlardan bahsetmiştik. Bu da doğru bir bilgi. Fizik biliminin bir alt alandaki gelişme diğer alt alanlarında gelişmeye katkı sağlayabilir. Evet arkadaşlar, alanların arasındaki alanlardaki gelişme diğer alanlarına katkı sağlayabilir. Cevap Edirne doğru diyoruz. Evet, ikinci testimizle devam ediyoruz. Buna göre yukarıdaki seçeneklerden, disiplinlerden hangisiyle ilgili bir örnek verilmemiştir diye söylemiş arkadaşlar. Fizik sözcüğü eski Yunanca'da doğa anlamına gelen fizis kelimesinden gelmektedir. Uzun süre doğa felsefesi olarak kabul görmesi doğayı anlama, açıklama çabasından kaynaklanır. Doğanın tüm makroskopik ve mikroskopik görünümünü inceleyen ve bu olayların neden ve sonuçlarını araştıran doğa bilimlerinin kaynağı fizik bilimidir. Bilimler kendi alanındaki bir olayı açıklarken diğer disiplinlerden de faydalanır. Bununla ilgili olarak aşağıda bazı örnekler verilmiştir. Hangisiyle ilgili örnek verilmemiştir diye sormuş bize. Bir hastanın tansiyonunu hemşirenin ölçmesi arkadaşlar nedir? Fizikle ilişkilendirdiğimizde tansiyon nedir arkadaşlar? Nabzın atması, bunu biyolojiyle ne yapabilirsiniz? Açıklayabilirsiniz. Kalbin kan pompalamasını açıklayabilirsiniz. Ressamın çizdiği resme renk, gölge ve ışığı yansıtması resimle ilgilidir diyeceğiz. Yüzmekte olan yüzücünün üzerindeki kumaşın ıslanması arkadaşlar yine sporla ilişkilendirebiliriz. Bilim insanının yaptığı bir gözlemle ilgili yorum yapması, bunu da felsefeyle ilişkilendirebiliriz. Bir tek ne var arkadaşlar? Kimya ile ilişkilendireceğimiz bir örnek bulunmuyor.
Bilimler kendi alanındaki bir olayı açıklarken diğer disiplinlerden de faydalanır. Bitkilerin buna göre durumları fizik bilimiyle aşağıdaki bilimlerden hangisinin etkileşimine örnek olarak verilmiştir? Bitkilerin topraktaki suyu köklerinden yapraklara taşıması biyoloji ile alakalıdır arkadaşlar. Biyoloji. Newton'un kütle çekim yasasını bir bağıntı ifade etmesi arkadaşlar. Bir bağıntı ile ifade etmesi neyle? Matematikle ilgili. Ve sırıkla atlamada bir kaldıraç olarak kullanılan sırığın esnek yapıda olması sayesinde sporcunun daha yukarı çıkması sporla ne yapılır? İlişkilendirilir. Cevabımız Ceyhan, biyoloji, matematik, spor olarak ifade edebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin inceleme alanına girmez? Lazerle göz kusurlarının tedavi edilmesi fizikle alakalıdır arkadaşlar. Rüzgar enerjisinden elektrik elde edilmesi yine fizikle alakalıdır, mekanik inceler. Metallerin elektrik akımını iletmesi, evet, elektrik akımı, elektromanyetizma, fiziğin incelediği bir konu. Sütün mayalanması kimyasal bir olaydır arkadaşlar. Kimya konusudur. Kimya konusudur. Yıldırım ve şimşek gibi doğa olayları da yine fiziksel değil, kimyasal değil, fiziksel bir olaydır. Cevap Denizli geliyor. Yukarıdaki verilenlerden hangileri nükleer fizikle ilgili değildir? Nükleer fizik neydi? Atomun çekirdeğinin yapısını inceliyordu. Atom bombası nükleer fizikle ilgilidir arkadaşlar. Atom çekirdeğinin ışıma yapması yine nükleer fizikle ilgili bir konudur. Atomların birbiriyle bağ yapması bu tamamen kimyasal bir konudur. O yüzden cevap 1 ve 2 olacak. Hemen bakıyoruz. İlgili değildir diye sormuş. Yalnız 3 olacak cevabımız. Yukarıda verilenlerden hangileri atom fiziği ile ilgilidir? Hücre içine girebilecek nanorobotların yapılması, lazer ışığının diğer ışıklardan farklı olarak uzun mesafelere bile dağılmadan yol alabilmesi, elektronların çekirdek etrafında dönmesinin açıklanması arkadaşlar. Hücre içine girebilecek nanorobotların yapılması, evet, atom fiziğiyle açıklanabilir. Lazer arkadaşlar uyarılmış atomdur ve atom fiziğinin incelediği bir alandır. Elektronların çekirdek etrafında dönmesinin açıklanmasını arkadaşlar biz atom fiziğiyle değil, bunu farklı bir, bunu tabii ki ne yapacağız arkadaşlar? Atom fiziğiyle ifade edeceğiz ve atom fiziğinin başka bir alt alanı ne yapacak? Bunu ifade edecek. Yani bir lazer fiziği, nanoteknoloji gibi değil, atom fiziği ifade edecek. Cevabımız Edirne geliyor.
Bu bilgilerde fiziğin aşağıdaki alt alanlarından hangisine ait bilgi verilmemiştir demiş. Enerjinin madde içinde nasıl yayıldığını ve iletildiğini inceler. Bu kimdi? Termodinamik miydi? Evet. Atom çekirdeğinin yapısı dediğimizde arkadaşlar çekirdekte bulunan nötron ve protonların etkileşimleri, nötron ve protonları bir arada tutan nükleer kuvvetler, çekirdeğin sağladığı ışımalar ve bunların etkisini inceler. Atom fiziği ve kimin bilgisi var arkadaşlar burada? Nükleer fizik, çekirdek fiziğinin bilgisi var. Cisimlerin hareketini, hareket ile kuvvet arasındaki ilişkiyi ve bu etkileşimden doğan enerjiyi inceler. Burada mekanikle ilgili bir bilgi verilmiş. Katı haldeki maddelerin manyetik, elektriksel esneklik özelliklerini inceler demiş arkadaşlar. Bize bununla ilgili termodinamik bilgisini vermiş. Çekirdeğin yapısını dediği için arkadaşlar atom fiziği burada yok. Bize ne var? Çekirdek yapısı dediği için nükleer fizik var. Birinci öncülde enerji dediği için termodinamik var. Cisimlerin hareketi kuvvet mekanik dedik. Katı halde dedik arkadaşlar. Katı haldeki maddeler katı hal fiziğiyle incelenir. Cevap Adana olacak. Fizik bilimindeki gelişmeler aşağıdaki alanlardan hangisiyle doğrudan ilişkilendirilemez? Müzik, resim, matematik, astroloji, elektronik. Arkadaşlar fizikteki gelişmeler müzikle ilişkilendirilebilir. Resimle ilişkilendirilebilir, optiktir. Müzikle yine dalgalar konusunda ilişkilendirebiliriz. Matematik zaten fiziği ifade edilen bir dildir. Elektronik yine aynı şekilde bugünkü gelişmeler fizikle ilgili elektronikte yeni bir buluşlara neden olmuştur. Ama astroloji fiziğin dışında kalan bir konudur diyoruz. Fiziğin gelişmesiyle tıp alanında kullanılan birçok görüntüleme aleti üretilmiştir. Buna göre cihazlarından hangileri fiziğin tıp alanındaki uygulamalarından değildir? Arkadaşlar röntgen, burada röntgen tıpta kullandığımız bir cihaz. Ultrason yine bizim tıpta kullandığımız bir cihaz. Görüntüleme teknolojileri bunlar her ikisi de. Sonar ise arkadaşlar genellikle gemilerde kullanılmakta ve sonar ses dalgası yayan bir cihazdır. Ama tıpta değil, gemilerde araştırmalarda kullanılmakta. O yüzden cevap Bursa. Bu olaylarla fizik biliminin aşağıdaki disiplinlerle ilişkisi eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır diye sormuş. Aşağıda bazı olaylar verilmiştir diye söylemiş. Maddelerin katı, sıvı, gaz halinde incelenmesi, pusula ile coğrafi keşiflerin başlaması, bitkilerin topraktan emdiği suyu topraktan iletebilmesi, telli çalgılarda tel uzunluğu, gerginliği, gövdenin yapılmasının ayarlanması arkadaşlar. Şimdi telli çalgılar tel uzunluğu dediğimde kim? Müzik. Bitkilerin topraktan emdiği suyu iletebilmesi kim? Biyoloji. Pusula ile coğrafi keşiflerin başlaması coğrafya. Maddelerin katı ve sıvı gaz hallerinin incelenmesi kimya ile ilişkilendirilebilir ama sosyolojiyle bir ilişki kuramayız, dışarıda kalır.
Yukarıdaki olaylardan hangileri doğrudan fizik bilimiyle açıklanamaz? Gök cisimlerinin insan karakteri üzerindeki etkisi, yıldırım düşmesi, rüzgarların oluşumu. Arkadaşlar yıldırım düşmesi, rüzgarların oluşumu fiziksel olaylardır. Fiziğin incelediği olaylardır. Elektromanyetizma ve mekanik olarak ifade edebilirsiniz ama insan karakterleri üzerindeki etkisi astroloji arkadaşlar. O yüzden cevap Adana olur. Diğerleri doğrudan fizik bilimiyle açıklanabilen konulardır. Evet, son sorumuz. Fizik bilimindeki bilgiler diğer disiplinlerdeki bazı olayları açıklamada yardımcı olmaktadır. Buna göre fizik biliminin aşağıda verilen disiplinlerden hangisine doğrudan katkısı yoktur demiş arkadaşlar. Hangisine doğrudan katkısı yoktur? Resimle olan ilişkisinden bahsetmiştik. İşte ışıklar, renkler, resimle olan ilişkisi. Sporla ilişkisinden yine okun gerilmesi, okun fırlaması ifade etmiştik. Müzikle arkadaşlar yine telin gerilmesi, telden çıkan ses mekanik bir olaydır. Felsefe zaten bilimlerin temelinde yatar. Ama edebiyat arkadaşlar doğrudan katkısı olmadığını söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, 9. sınıf fizik bilimine giriş dersiyle soru çözümleriyle beraber devam ettik kaldığımız yere. Bundan sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.